iki yüz yirmi iki saniyede Valorant diyor.
O da güzel.
C S oynayayım. Hayır, hayır, Valorant, hayır, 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 C S mi Valorant ama para kazanmam.
Tabi burada ters psikoloji de var. Şimdi beğenip ters psikolojiden buradan verdik aboneliği, anladın mı?
Lazım ama prim yapamam ama droplar aktif. Droplar aktifse para kazanır, para, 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 para. En azından kumar sitesi reklamı yapmayacağım.
Diss atmış.
Harbi dislemiş.
Selam, Türk var mı?
Burası Türk sunucusu, aptal orospu ev.
Pekala, oyun LoL'ün yapımcısı Riot'un çıkarttığı şunların karışımı yeni bir F P S oyunu. Ve her karakterin kendine has dört farklı yeteneği. Gerçekten mi? Bütün oyunu kör oynadık.
Bu Batuhan işte, bu Batuhan. Ha, o körü atan Batuhan.
Oyunda niye böyle bir şey var?
Batuhan ünlü olmuşsun.
Eyvallah.
Aa, adamlar geliyor. Ne, ne yapıyorsun? Hayır, hayır, ne yapıyorsun? Bu oyunu kesin oynayamayacağım. Ah, ne nasıl? Ah, çok kötüyüm. Adamla aynı anda attık lan. Hadi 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 hadi.
Mükemmel Eyüp.
Ne oluyor lan? Evet, başaramadım. Neymiş? Oh, oh, ne? Ne? <laughs> Ne? Bunu kesinlikle yapıyoruz.
Bu ne amına koyayım lan? Bu nasıl bir play lan? Benim yayınların görüntüsünü kullan, telif atarsam ne olacak?
Ya aynen.
Abi.
Hayır hayır tamam, kullan, güzel, eyvallah, örnek oluyorsun, ben de sevinirim de yani.
Aga be, kendi zannediyor chat. Chat şey yapmayın, çaktırma chat.
Başaramadım.
Ha, benim klibi kullanmış. Neyse, teşekkür ederim.
Öyle öyle, evet.
Aynen.
Neymiş? Oh, oh, ne? Ne? <laughs> Ne? Bunu kesinlikle yapıyoruz.
Çekiliş kazandım, ulaşan yok. Alo, modlar dönmüyor D C'de demiş. S Y M Sefus.
Ay.
Ona dönelim. Tamam, çekiliş kazananları dönüyoruz bu arada. Ama iki gün geç dönüyor olabiliriz ya bu arada. Onu da söyleyeyim. Birinden fena dip ses geliyor bu arada.
Ay tamam tamam.
Nesrin'den geliyor.
Nesrin.
Susturdum susturdum.
Nesrin.
Arkadaşlar kodlar geldiğinde ben size ulaşıyorum zaten. Bana yazmanıza, mesaj atmanıza, kodlar gelmedi demenize gerek yok.
O benim hatam ya. Özür, tamam özür diliyorum. Benim hatam kanka. Ee, ben kodlara ulaştırmadığım zaman. Çünkü unutuyoruz. Çekiliş yapılıyor, unutuluyor. Bir de anladın mı? Serkan seksen dokuz G S dördüncü ayını kutladı. <laughs>
Vay Ninja.
Serkan Ninja Sekom hoş geldin. <laughs> Toski'den selamlar, Toski'de selamlar.
Hoş geldin Seko.
Tamam şöyle. Kö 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 Tamam, alt atmam lazım. Vurma vurma, hayır vurma.
Arkada.
Öteki köy nereye gitti? İlme lazım. Şöyle bu. Hayır. Hayır hayır. hayır. Aynen böyle. Ay'a mı gidiyorsun lan, nereye gidiyorsun? <laughs>
Ha işte bu Çağrı.
Tutan şaka yaptım, şaka yaptım, şaka.
O ben işte.
Gelecek.
Ya ay sağını.
Aa geldi.
Ben diyorum ya, alırsın.
Ha? Ne? Ne? Ne oğlum? Ne? Hayır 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 hayır. hayır.
Oğlum reportlayın şu aptalı ya, trollüyor.
Sanırım oyunu öğrenmem gerek. Vıtıcın bana yol göster.
<laughs> Vıtıcın doğru adres.
Ne oluyor lan? Göklere var yavrum.
Oha!
Arada Polat
Vıtıcından sonra mı? Vıtıcından sonra geldiği noktaya bak adamın.
Bu o adam mı, o çocuk mu?
Kanka bunlar bir tık kurgu gibi geldi bana ya.
O, o, o çocuk değildir ya. O, mu?
O çocuk oğlum yukarıda yazıyor, saniye yazıyor işte. Ama bir tık sanki kanka bir toplaşın da.
Oha.
Biz de yapalım mı lan öyle bir tane? Hepiniz toplaşın özel oyunda top.
Harbi
Har- Harbiden diyorum bak. Özel oyunda toplaşın aga. Ee, sonra ben gelin multiyle hepinizi alayım. Onlar da benim bir edite koyun. Şimdi burada yayında olanlar biliyor sadece. O gün o edit yapıldığında onu burada olanlar hatırlar, hatırlamayan olur, hatırlayan olur. Bir tane yapalım lan öyle.
Aynen.
Yapalım yapalım. Güzel fikir. Ama off stream yapalım ki kanka şey olsun.
Evet,
Yo yayında da yaparız ya.
sürpriz,
Yayında da yaparız ya.
Sürpriz olsun.
Tabii tabii konuşuruz kendi aramızda.
Yayın açık mı? <laughs> Şu an açık mı?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Vay amına koyayım, neler öğrenmiş ya.
C ile C.
Oha!
Vaa güzel play.
Hocam çocuk ama kurgu, bak Nuri görüyor musun? Abi kardeş nasıl kurgu yapmış?
<laughs> Görüyor musun bak insanlar nasıl kurgu yapıyorlar Nurullah'cığım.
Çok başarılı abi bu adam hakikaten bu arada yani.
Evet, başarılı kurgu tarafı gerçekten çok başarılı. Bir video yani üç dakikalık video ben sana söyleyeyim yani üç günlük kurgu var yani burada gibi geldi bana sanki izlerken Nuri Me
Net var.
Nuri Mehmetçim.
Nuri Mehmet.
Teşekkürler Ferit.
Gökte ne var yarra?
Bu ne?
Ee, şey olabilir kanka. Katıl butonu var ya.
Ha.
Hmm.
Oğlum çok iyi ama ya video.
Emin değilim ama yani. Olabilir sadece.
Bak Nuri'nin ikinci adı Mehmet mi diyorlar abi ya.
Nur'un ikinci adı yok. İkinci ad önerisi olanlar da hani göndersinler abi ikinci ad önerilerini.
Nurhamit.
Biz de bakalım yani. Bu da Batuhan'ın.